Sol yapacağım ileriden sol.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Nereye gideyim?
Sol işte.
Sol işte karşımızda.
Selam Dure selam.
Yan çek, yan çek, sol, sola kır, sola kır.
Yan çekeceğim.
Kapat trafiği.
on beş iki dedektifi F on on bir.
Yan yana, yan yana, yan yana.
Müziğe devam, şarkıya devam.
Herkes yan yana.
Allah.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Cambaz'a selam olsun.
Aşkım böyle selam ver. Selam.
İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Kuvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınları Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Saime'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahim'e, Kara Fatma'ya ve Gördesli Makbule'ye bin selam olsun. Daha önce Çanakkale'de, Conkbayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun.
Benim
Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.
Maganda mıyız oğlum biz?
Alkış.
Arkadaşlar bu anı anı olarak bir fotoğrafını çekelim hep beraber. Bir kişi öne geçsin, Twitter'a çekelim.
Benim kameram bozuk.
Ben ben.
Melodi sen çek hadi. Çöksün bazıları.
Öndekiler çöksün.
Ön taraf çöksün, arka taraf ayakta dursun.
Arayı açsanıza biraz.
Gel.
Ben öne geçeyim.
Bir dakika.
Aşkım selam ver.
Tamam.
Bir tane kamyon arkasından çeksin, atamız da çıksın ha.
Ee, Melodi.
Aa evet.
De gelin gelin.
Kamyonun arkasından çek bir de güzelce.
Kamyon arkasından çeksin.
Açsana İzmir Marşı'nı bir daha.
Herkes şimdi selam versin arkadaşlar. Melodi güzel çek. Oraya dönün, arkaya dönün, arkaya.
Sonra
Melodiye doğru dönün. Öndekiler çeksin.
İbne Görkem arkan dön arkan.
Efendim?
Siz bu tarafa geçer misiniz arkaya?
Geçelim. Benim arabam.
Evet.
Şu tarafa geçin, gözükmüyorsunuz.
Bekle abi, ses alacağım.
Seçkin kardeşim bir lira atmış. Selamünaleyküm, iyi yayınlar abi. Aleykümselam kardeşim, kesene bereket. Eyvallah canım. Levent kardeşim eyvallah. Eyvallah kardeşim. Lan. Lan.
Ya işte O yediye server dayanmaz. Hey atam benim be.
Ne oldu?
Anlamadım ki.
Bu direkt crash ya.